Dostlar, şimdi sizlere 6 Ekim 2020 tarihinde Patreon hesabımda çıkan "Ölüme değil çözüme ihtiyaç var" başlıklı yazımı seslendireceğim. Doktor İsmail Büyükçelebi abi 2 Ekim tarihinde birbirinin devamı iki tweet attı. İlki, bir ölümün bir de kaybolan güvenin telafisi yok şu dünyada yazısından oluşan bir resimdi. Onun devamı niteliğindeki ikinci tweet, binaenaleyh bu hizmeti seven hizmet insanlarının bu hizmetin güvenine bir toz kondurmamak için ölmek gerekiyorsa ölmeli ve ona toz kondurmamalı. Çünkü ona milyonların hakkı geçmiş, o telafi edilemez şeklindeydi. İkinci tweetin altına çok sayıda yorum yapıldı. Pek çok kimse birinci tweet'i okumadığı için ikincide geçen ölmeli ama ona toz kondurmamalı ifadelerine münhasıran ölmeli kelimesine takıldılar. İki tweet bir arada değerlendirildiğinde İsmail abinin daha ziyade görevli sorumlu arkadaşlara hitap ederek hizmeti kirletmeyin, dikkatli olun, ölün ama hizmetin güvenine leke sürmeyin demek istediği anlaşılıyor. Lakin çok ağır ve yaygın acı çeken, yakınlarını kaybeden, meriçlerde boğulan, hapislerde çürüyen ve zaten türlü şekillerde ölen bir kesimin insanları ölme sözüne tepki verdiler. Bazıları paylaşımdan ölümün kutsandığını anlamış, ona tepki verdi. Paylaşımın altında edep ve üslubumuza yakışmayan yorumlar da vardı. Ama çoğu kendi adıyla yazan veya bilinen hesaplardı. Bunlar adeta camianın son halinin röntgenini çekiyor, İnsanımızdaki psikolojiyi yansıtıyordu. Provokatif, art niyetli yaklaşımları bir kenara koyarsanız yoğun bir tepkisellik vardı. Öfke, sorgulama, güvensizlik vardı. Alınganlık, aldatılmışlık, terk edilmişlik hissi vardı. Çaresizlik, tükenmişlik, geleceğe dair umudu yitirme, insanlara ve değerlere itimadı kaybetme gibi duygulara işaret ediyordu yazılanlar. Bu dönemde hemen hepimiz psikiyatrik tedaviye ihtiyaç duyacak kadar travmatiyiz. O nedenle aşırı reaksiyon veriyor, kastı aşan sözler söyleyebiliyoruz. Bazen duracağımız noktayı kestiremiyoruz. Her şeyini yitirmiş, acılarla boğuşan, her güne ayrı bir zulümle uyanan insanların sağlıklı düşünebilmeleri kolay değil. Ama bu tür durumlarda ve dönemlerde didaktik nasihat, üst perdeden tavsiyeler kimden gelirse gelsin çekilmiyor. Böylesi insanlara yapılacak şey sanırım nasihat etmek değil, empati gösteren cümleler kurmak, onunla duyguları, hüznü, acıyı paylaştığınızı sözden öte hal ile göstermek, desteğinizi duruşunuzla, tavrınızla sergilemek, zaten incinmiş, yüreği yaralı insanlara vaaz eder gibi konuşmak, ağdalı nasihatlarda bulunmak aksül amel yapıyor.
Çok iyi hatip, vaiz de olsanız sözlü nasihatlar rahatsız edebiliyor. Kürsüdeki vaizler gibi kendini daha yükseğe konumlandırıp tek taraflı konuşmak, üst perdeden akıl vermek, bilgiççe tavsiyelerde bulunmak hiç çekilmiyor. İnsanlar vaiz, hatip, hoca değil, dert ortağı, halden anlayan, empati yapabilen gönül insanı istiyor. Nasihat eden 70'ini geçmiş, safiyetinden, nezahetinden, iyi niyetinden endişe edilmeyecek bir abi bile olsa yaralı yürekler sakil buluyor ve tepki veriyor. Peki İsmail Büyükçelebi abi kimdir? Genç nesilden pek çok arkadaşımız onu bilmeyebilir. Puslu ortamda havada uçuşan ithamlarla, zanna dayalı yorumlarla, suizanlarla bakabilir bazıları ona. Belki 15 yıldır kenarda ve münzevi bir hayat yaşıyordu İsmail abi. Sanırım son dönemde abi sana ihtiyaç var diye öne çıkarıyorlar. Vebal de atfederlerse çok korkar ve üzerine düşeni yapmak ister. İsmail abi çok erken yaşlarından bu tarafa hizmetin yükünü çekmiş, milyonların yetişmesine emeği geçmiş bir büyüğümüzdür. İslami ilimlere derinlemesine vukufiyeti olan bir ilahiyatçı, bir fıkıh doktorudur. İlminin yanında hal, takva ve edep insanıdır. Art niyetlilerin manipüle etmesinin zor olmayacağı çocuk safiyetinde duru bir yüreği vardır. Helal haram konusunda çok titizdir. Emin olmadığı şeyleri yapmaz, yemez, içmez. En hassas olduğu konulardan birisi israftır. Hizmetin en küçük bir kaynağını heder etmemek için kılı kırk yarar. İsraf edene de çok sert tepki verir. Hayatı boyunca malı mülkü olmamış, en asgariyle hayatını idame ettirmiştir. Çile çekmeden hariçten gazel okuyan birisi asla değildir. Yakınlarından çok sayıda mağdur, hapis yatan olduğunu biliyorum. AKP zihniyeti o aile nedeniyle neredeyse köylerini toptan cezalandırdı. İsmail abi üzerinde bir leke bulamayacağımız kadar dikkatli, mütevazi ve nezih yaşayan birisidir. Yaşanan mağduriyetler nedeniyle ciddi beyin sancısı, kalp ağrısı çektiğinden eminim. İsmail abiye dahi böyle tepki verilmesinin altında yatan temel nedenlerden birisinin yaşanan problemler karşısında çözüm üretmesi, alternatif geliştirmesi, tıkanan noktaları açması, suizan ve güvensizlik kapılarını kapatması gereken abilerin sadece nasihat etmeyi tercih etmeleri diye düşünüyorum. Zaafı defosu olmayan ve önde olan bu abilerin esasa dair problemleri görmemeleri ve bunları çözmek için inisiyatif almamaları tabanda giderek büyüyen bir tepkiye, öfkeye neden oluyor.
Ehli hal ve akt olması gereken bu abilerin de eylemsizlik ve mucize beklentisi içinde olmaları tabanda ümitleri kırıyor. Onlar risk ve inisiyatif almaz iken bazı usul, üslup, yol yordam bilmezlerin işin sahibi gibi hareket etmeleri, yıkarak, kırarak iş yapmaları, bu abilerin ise hizmetin ve insanların hukukunu korumak için çekingen kalmaları başlıca inkisar sebeplerinden. Bir şeyler yapması beklenenler maalesef topu taça atıyor veya suskun kalıyor. Belki de az sayıda ama azgın ve organize bir grubun hışmına maruz kalmaktan, karalanmaktan, ötekileştirilmekten korkuyorlar. Ömrünü hizmete harcamış, çocukluğundan bu tarafa Hoca Efendi'nin bildiği, samimiyetinden ve sadakatinden şüphe duyulmayan öndeki abilerden 5-10'u bir araya gelip bir inisiyatif alamayacaksa, milyonların hukuku için cesur olamayacaksa ve hakikatleri açıkça, çekincesiz söyleyemeyecekse, bir iftira ile itibarsızlaştırılabilecek, kolayca harcanabilecek başkaları neden ve nasıl inisiyatif alsın? Beklenen şey bu abilerin kenardan nasihat etmeleri, sadece tabanı teskin etmeleri, sabır tavsiye etmeleri değildir. Problemlerin mucizevi şekilde çözülmesi için eli koynunda beklemek de değildir. Güvenleri asıl yıkan, ağır bir depremin yaşandığı, temel meselelerin sorgulandığı, itikadi sarsılmaların olduğu böyle bir dönemde çözüm merci olması gerekenlerin hakikatle yüzleşmek istememeleridir. Hoca Efendi'ye sürekli olumlu haberler verip öte yandan her şeyi keşfen bilmesini ve harikulade şekilde çözmesini beklemek, bulunduğumuz halden çıkmak için doğru yöntem değildir. Güveni korumak için elbette öndeki insanların yanlışlardan uzak durması zaruret. Ama zamanın ve şartların gerektirdiği bazı şeyleri yapmak da onun kadar önemli. Son yıllarda bir avuç şaibeli, kirli kişinin tahribatı kadar öndeki abilerin sessizliği, eylemsizliği de güven erozyonuna neden oluyor. Temiz insanların kirli karışık işleri görüp bilip kollarını makas gibi açarak durun diyememesi, fitne çıkaranlar karşısında cesur olamaması, batıranlara, tahrip edenlere iki kelam etmeyip insanlara sabır tavsiye etmeleri güvenleri yıkıyor. Defosu olmayan, tabanda kredisi olan bir miktar abi bir araya gelip gerçek problemlerin üzerine gitmez, bir çözüm üretmezse asıl o zaman güven tamamen yitirilecek. Artık karşımızda herkese güvenen, her şeye tamam diyen insanlar yok. Farklı bir kitle var. İnsanımızın ilk abilerden beklentisi ağlamak değil, nasihat, sabır tavsiyesi, sosyal medya paylaşımı değil. Beklenti, mevcut problemleri gerçekçi ve isabetli şekilde tanımlayıp çözüm için adım atmaları. Savrulmalar karşısında hizmeti daha sağlam zemine oturtmaları.
Coğrafyanın ve zamanın gereklerine göre hareketi yenilemek için çaba sarf etmeleri. Hizmetin yerelleşmesi ve gençleştirilmesi için öncülük yapmaları, davayı geleceğe güvenle emanet etmeleri. Katılımcı, hesap verebilir yönetimlerin kurulması ve gerçek istişare ortamlarının oluşması için liderlik etmeleri. Art niyetli, lekeli, muhteris insanların daha fazla hasara neden olmaması için denge denetim mekanizmaları olan sağlıklı yapılar kurmaları, sistemler geliştirmeleri. Kendileri yapamıyorsa bunlara zemin hazırlamaları. Bugünlere gelmesinde büyük fedakarlığı, emeği olan abilerin hizmetin geleceği için gerekirse kendilerini sütre yapması, kredisini, onurunu, hayatını bir defa daha ortaya koymaları gerekir. Muhterem abiler, zaman, tarih, şartlar bugüne kadar titizlikle omuzlarınızda taşıdığınız bu kutsal yükü vefat edip gittiğinizde endişe etmeyeceğiniz şekilde teslim etme mesuliyeti yüklüyor sizlere. Sizlerin darılma, gücenme, sessiz kalma, sorumluluğu geçiştirme, nasihat edip kenara çekilme lüksünüz yok. Gözyaşlarınızla büyüttüğünüz, kan ter ile yoğurduğunuz bu davayı heder olmadan sağlıklı bir zeminde gelecek nesillere ve geleceğin dünyasına nasıl teslim ederiz diye düşünme ve tedbirler alma sorumluluğunuz var. Ellerinizden öperim. Teşekkür ederim.